Balıkesir Kent Konseyi Kültür ve Sanat Grubu katkıları ile sanatçı Lütfü Özalay'ın kabartma eserlerinin yer aldığı Eski Balıkesir Evleri Rölyef Sergisi açılışı, Yaylada Alışveriş Merkezi Sergi Salonu'nda Vali Yılmaz Arslan ve Belediye Başkanı İsmail Ok'un katılımı ile yapıldı. Açılış kurdelasını birlikte kesen Vali Arslan ve Belediye Başkanı Ok, daha sonra sanatçı Lütfi Özalay ve diğer sanatsever konuklarla birlikte Eski Balıkesir Evleri rölyef eserlerinin yer aldığı sergiyi gezdiler. Açılış töreni sonrasında eserleri sergide yer alan rölyef sanatçısı Lütfi Özalay, K R T Haber'den Hakan Küçükakman'a açıklamalarda bulundu.
Ama bildiğim bir şey var. E, çoğu veraset yoluyla intikal etmiş ve çok...
Var. Ama şimdi vatandaşa ait olan bir yeri e, ya o kendisi yapacak ya da bize verecek, biz yapacağız.
Bu sergi aslında geçtiğimiz yıl e, Mart ayında Devrim Erbil Müzesi'nde açtığımız serginin bir tekrarı. E, o sergide gördüğü yoğun ilgi üzerine e, bu yıl Balıkesir e, Kent Konseyi tarafından ikinci kez açılması gündeme getirildi. E, az önce Sayın Valimizin ve Sayın Belediye Başkanımızın da katılımlarıyla e, bu bir serginin açılışını gerçekleştirdik. E, serginin geçtiğimiz yılda e, ifade ettiğim gibi açılış sebebi e, yok olmaya yüz tutmuş, e, artık birer ikişer yıkılmaya yüz tutmuş e, bu binaların kurtarılmasına yönelik e, duyarlılığı arttırmak.